Şöyle arkadaşlarımla fotoğraf çek. Atla. Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüya. Bugün sizlerle birlikte ders vlog çekiyoruz. Sınavlar biliyorsunuz çok yaklaştı. Belki de bazılarınızın sınavı başlamıştır bile. Ben videoyu attığımda büyük ihtimalle sınavlarınız da çok yaklaşmış ya da sınavlarınız başlamış olacak. Neyse o zaman da fazla uzatmayalım ve videomuza geçelim. Benim bu ışıklarım var ya, bunlar çok e, şey böyle, ne denir? Beyaz. Ben biraz daha sarı bir ışık istiyorum. Loş bir ışık istiyorum. O yüzden şimdi gideceğiz ve ışıklarımı değiştireceğiz. Yani bunları, bunlar da kalacak tabii ama siz bana değiştirmeyin falan dediniz ama arkadaşlar ben gerçekten hani bunu istemiyorum. Çünkü çok şey böyle kusurlarımı belli ediyor. Ben de bunu istemiyorum. O yüzden şimdi gideceğiz ve değiştireceğiz. Şurada da şeyim var yine. Daha bu sabah temizledim aynayı. Neyse o zaman ben üstümü değiştireyim, sonra çıkalım. Şimdi birazdan bunları çıkaracağız ama biraz e, soğusunlar, öyle çıkarayım. Yoksa elim yanar. Bir on saniye açık kalsa bile elim yanıyor. Bunlar soğurken gidip mercimekli köfte yiyeceğim. Tırnaklarım çok tatlı değil mi bu arada? Bir önceki vlogumda yapmıştım. Şey olmuştur diye düşünüyorum. Şimdi bakalım. Aynen soğumuşlar. Şimdi bunları çıkaracağız. Şimdiki bunları çıkardım. E, montumu giyineceğim. Pijamamı hiç çıkarmayacağım yani. Niye çıkarayım? Sonra çıkıyoruz. Anne! Dışarısı soğuk mu? Ceket alıyorum ama.
Ama hava azıcık açmış. İyidir belki.
Bir de para alayım. Bekleyin. Benim aşkıma bakar mısınız ya? <gasps> Bebeğim. Ay. Çok heyecanlıyım. Eğer güzel olursa sürekli artık bunu kullanırım yani. Kaçarı yok. Ama eğer kötü olursa beyaza geri döneceğim. Çünkü alıştım yani ona da hani. Kötü olsa da güzel olsa da benim için hiç sorun değil. Zaten orada hani tonlarına göre şey yapacağım. Gün ışığı alacağım zaten. Şu an canım çorap giyiyorum. Bekleyin. Fit check. Harika. Gidiyorum. Mesela arkadaşlar bakın. Bu ışık şey, tamam mı? Böyle gün ışığı. Bu ışık mesela. Böyle bir ton alacağım. Gayet ideal abi yani ya. Gayet iyi. Bakın makyajım ne kadar güzel duruyor şu an. Ama diğer ışık da iğrenç. Hadi ben gidiyorum. Hadi ben çıktım.
İnşallah param yeter. Düşer. Evet, apartmana da bir konser verdiğimize göre bana bir şey değil dersen. İnşallah mahallede biriyle karşılaşmam. Şu an niye böyle görünüyor ya? Katlanmış sivit. Ya benim telefonda en sevmediğim şey ne biliyor musunuz? Böyle video çekiyorum ya. Gerçi on birde de oluyordu bu ama bunu bilmiyorum daha çok. Arkadan ışık geldiği zaman abi. Şu an orayı netledim mesela. Kendim netliyorum, tamam mı? Bakın bembeyaz oluyor. Sinir oluyorum. Normalde böyle olmaması lazım. Arkayı da beni de net çekmesi lazım. Sen on altı Pro Max kendine gel. Yani. Neyse şimdi ben gidiyorum. Orada görüşürüz. Bir milyoncu tarzı bir yere girdim. Utanıyorum, utanıyorum. Orada yoktu, tamam mı? Ben de gittim elektrikçiye girdim. Orada da böyle şey vardı. Şu an onları aldım hatta. Böyle yuvarlak ampul değil arkadaşlar. Böyle sivri bir ampul. Ama güzel. Ablam da onu kullanıyor. Şimdi onları takacağım. Çok heyecanlıyım. Şimdi gidiyorum. Çok çok heyecanlıyım. Daha önce kimse de bu tip hani şeyle çektiğini görmemiştim. Ya da fotoğrafını falan. Bu tip ampulle. Bu da değişiklik olacak yani. <laughs> Popüler kültürlüğü bırakıyorum. <laughs> Ay.
Deneyeyim mi?
Ay güzel bence.
Ay, vallahi.
Açıyorum, hazır mısınız? Çok güzel oldu. <gasps> Aşırı iyi arkadaşlar. Cidden yani. Şöyle kısayım, anlayabilecek misiniz ama bu renklerde. Çok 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 mükemmel oldu. Bu daha aydınlık hatta beyaza göre. Çok güzel değil mi? Anne gel.
Perfect.
Anne. Gel be.
Hem
Nasıl?
Güzel.
Daha iyi olmamış mı? Daha aydınlık hatta. Değil mi?
hiçbir şey değişmiyor bunu açınca. Bir tek arkası aydınlanıyor.
Çok güzel, çok beğendim. Neyse o zaman şimdi kahve yapacağız ve dersime oturacağım.
Onlar
Aa, burada çaylar var. English breakfast diye bir şey. Bunu mu içsek? Aynen. Suyumuz kaynarken ben de o sırada bugün ne çalışacağım planlayayım. Şimdi ne çalışacağım? Yarın Almancadan konuşma sınavı var. Ama sıra büyük ihtimalle bu hafta bana gelmez. Yani öyle düşünüyorum. Çalışacağımız şeyleri şuraya not edeceğim. Öncelikle Almanca speaking. Sonracığıma Almanca speaking başka. İngilizce tekrar edelim. İngilizce tekrar. Sonra sınav takvimimi çıkartayım. Sonra bu kalem niye kurumuş ya? Neyse, medium'la yazalım. Sınav takvimini çıkart. Başka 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 matematik. Tamam, bugün yapacaklarım bu kadar. Aklıma bir şey gelirse eklerim. Şimdi bunu renklendirelim. Bu şekilde notlarımı aldım. Şimdi gidip çayımızı yapalım. Arkadaşlar bence cidden bu ışık çok güzel oldu. Böyle bakın, sarımsı ya, çok hoşuma gitti. Şimdi English breakfast mıydı? Aynen, English breakfast çayımız oldu mu? Daha kaynamamış. Ben de o zaman gideyim kitaplarımı çıkarayım. Bakın odanın böyle ışığı çok loş duruyor. Çok güzel yani. Çalışacağım şeyler için Almanca. Almanca için kağıda ihtiyacım var. A dört. Çünkü Almanca defterim yok yani. Aslında Almanca defteri yapabilirim. Bekleyin.
Notlarımı bu şekilde çıkardım. kırk dakika çalıştım tam olarak. Vakit tam yetti yani. Bu sayfada böyle. Şuralarda biraz sorun yaşadım <laughs> gördüğünüz gibi. Yani şey oldu. Yanlış yazdığım için karaladım yani, yapacak bir şey yok. Şimdi sırada ne var? İngilizce tekrar. İngilizce tekrar en sona bırakacağım. Kafam şu an hiç İngilizce öyle yoramayacağım. Önce sınav takvimi çıkarır. Sonra kimya defterini tamamlayacağım. Öyle. Şimdi on dakika molam var. Şu defteri kapatalım. Bununla işimiz bitti. Şunu şuraya şöyle atıyorum. Bunları sonra toplayacağım. Şu bardağı da içeri götüreyim. Şöyle arkadaşlarımla fotoğraf çekilmiştim. Onu şuraya bir yere yapıştıracağım ama nereye yapıştıracağım bilmiyorum. Şu köşeye yapıştırabiliriz. Şöyle. Tam bunları ben buraya yapıştırıp geliyorum. Sorun olmasın diye daha sonrasında buraya yapıştırdım. Şimdi dersimize devam ediyoruz. Ben bir saçımı toplayayım. Havada aşk kokusu. Bu arada ışık hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bence kesinlikle böyle daha iyi oldu. Hazırız. Şimdi e, ne yapacağım biliyor musunuz? Zaten Almanca bitti komple. İngilizce tekrar, onu en sona bırakıyorum. Sınav takvimi çıkartacağım. Ders programı çıkartacağım. Çünkü sürekli iPad'den bakıyorum ders programına. Ders programı çıkartacağım. Ee, matematiğe başlayalım ya. Kimyayı en sona bırakıyoruz. Kimyayı bugün çalışmasak da olur. Matematik. Kolay gelsin bacım. Bunları da ders programı ve sınav takvimi buraya astım. Şimdi işin en zor kısmına geldik. Matematik çalışacağım. Şunu bir işaretleyelim.
Arkadaşlar dedim ki bakın şu parfüm Allah belası versin gerçekten. Bunu sıkayım dedim, tamam mı? Ve parfüm gözüme geldi şu an. Sürekli yıkıyorum, şu an açamıyorum gözümü. Açınca yanıyor. Şimdi on on beş dakika şey yapacağım. Suyla gözümü bol bol yıkayacağım. Sonra dersime devam edeceğim. Zaten sürem bitmesine üç dakika falan vardı. Ya nereden çıktı parfüm sıkmak? Gözüm çok acıyor şu an. Hello arkadaşlar. <clears throat> Şu an gözüm biraz daha iyi. Yani az önceye kıyasla. Babamla işte göz damlası falan damlattık. İyice yıkadım zaten ama cildim bayağı tahriş oldu. O yüzden şimdi şey yapacağım. <laughs> Miko'ya yüzümdeki bütün makyajı çıkaracağım. Bir yarım saat dinleneceğim. Dersime öyle devam edeceğim. Çünkü hala böyle gözüm yanıyor. Biraz daha gözüm iyileşsin. Şu kızarıklık falan gitsin. Öyle devam edeceğim. Şimdi makyajımı temizlemeye gidiyorum. Miko bu sepetin içine düşsen ne olacak? Hı? Ne olacak Miko? Atla. Atla. Arkadaşlar poposu çok yumuşak. Şuna bakın. Atla. Hadi. üç, iki, bir. Atla. <laughs> Şimdi makyajımı sileceğim.
Miko ne yapıyorsun annem sen orada ya? Şapşalak ya.
Bir de yüzümü sabunlayarak yıkayacağım. Onun için şimdi saçımı toplayayım. Arkadaşlar bence nazar. Benim her şeyi nazara bağlamam <laughs> peki. Neyse bir şey olmaz.
Odama geldim şimdi. Arkadaşlar cildim burası cidden tahriş olmuş. Krem süreyim. Ay, tripod çık şuradan. Krem nerede ya? Şu an bu arada ilk baştaki kadar acısı yok ama hala şuradan batıyor. Acaba gözüm şişmiş mi yoksa bana mı öyle geliyor? Ne diyorsunuz? Sanki çok hafif böyle şişmiş gibi bu gözüm. Arkadaşlar ya. Çok kötü tahriş olmuş. Geldim. Bu arada gözümü şey yaktı. Parfüm. Biraz daha iyi şu an. Gözüm biraz toparlamaya başladı. Ben böyle yarım saat falan bir dinleneyim arkadaşlar. Şu kızarıklıklar gitsin. Gözüm biraz daha iyi olsun. Şu an çünkü hala batıyor biliyorsunuz. Tekrar ders çalışmaya devam edelim. Şimdi sizi öpüyorum. Yarım saat bir saat sonra görüşürüz. Hello, ben tekrar geldim. Enerjimi de bir topladım. Süt falan içtim. Polenli. Ee, şimdi bakın cildim falan bayağı geçti. Çok mutluyum bu yüzden. Şimdi tekrar dersime devam edeceğim. Saati söyleyeyim size. yirmi iki on dört. Yani büyük ihtimalle on bire kadar çalışıp bırakırım. Ee, en son matematik çalışıyordum. Matematikte bir tane konu anlatım videosu dinliyorum. Onu bitireceğim. Sonra şey yaparım. Hmm, nedir onun adı? Söyleyeceğim bir dakika. Kimya defterini bir arkadaşımdan alıp kimya defterini bitiririm. Çünkü ben kimya defteri hiçbir şekilde tutamadım. Ve bu listeyi yavaş yavaş tamamlarız. En sonunda İngilizce tekrar yaparım. İngilizce tekrar da bugün yapacağım. Çünkü bu listedeki her şeyi yapmak istiyorum. Biraz geç başladım. O yüzden çok vaktim olmadı. Şunu takmak istiyorum. Yakışacak mı acaba? Sen benim başıma gelen en güzel şey. Aşk kokusu var. Havada aşk kokusu var.
Benim taram nerede ya? Beren taram gördün mü? Saçım temiz ama sanki yarına yağlanacak gibi hissediyorum. Yarın da okul var yani. Siz bu videoyu cuma günü izleyeceksiniz ama. Allah'ım yarabbim. Ben şimdi saçımı tekrar toplayacağım. Çünkü önüme gelmesinden nefret ediyorum ders çalışırken falan. O yüzden toplayacağım. O zaman başlayalım.
Hadi başla bakalım.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.